بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند جان و خرد. Merhaba, hoş geldiniz. Dördüncü dersimize başlangıç seviye için. Aslında geçen derste bir şiir geçiyordu kitapta, ilkokul kitabında, İran'ın ilkokul kitabında ki ben onu okumadım sizin için ama sonra şöyle düşündüm. Belki küçük çocuğunuz var veya e, öğretmek, yani size belki iyi gelir mesela Farsça bir şiiri ezberlemek. Tabii bu şiir çocuklar için yazılmış ama anlamı çok güzel olduğu için açıkçası geçemedim. O yüzden e, bu dersi bir şiirle başlayalım ki güzel gitsin. Zaten konusu da Mihriban Allah demektir. Hodayı mehraban. Mehraban yani şefkatli, böyle nazik. Hodayı mehraban yani Hoda biliyorsunuz Allah demektir. Mehraban da şefkatli, yani şefkatli Allah. Gördüğünüz gibi biz Farsça'da tamlamalarda en sondan başlıyoruz. Yani e, Türkçenin tam tersi. Önce Allah diyorlar, sonra şefkatli olduğunu. Evet, ben ilk önce şiiri okuyacağım. Sonradan tercüme edeceğim. Tamam mı arkadaşlar? با این دو دست کوچکم دست می‌برم پیش خدا، با دل پاک و روشنم دعا کنم دعا دعا. باز ای خدای مهربان بشنو دعاهای مرا، دعا برای مادرم دعا به شادی بابا. به خانه ها صفا بده، به جان ما وفا بده. Pervin Dowlat Abadi, yani bunu, bu şiiri yazan Pervin Hanım. Evet. Gelelim şimdi anlamına. با این دو دست کوچکم. Dest öğrendik, el demekti. Abdest dedik ya, abdest. Oradan aklımıza tutmuştuk dest kelimesini. Kuçak arkadaşlar Farsça bir kelime Türkçe'ye geçmiş. Siz küçük diyorsunuz ya, küçük. Yani kuçak, yani anlamları da aynı. Do dest ku, do da, do da yani iki. Diyor ki şu iki küçük ellerimle, bakın M geldiği zaman yani benim küçük ellerim. Ba in do dest kuçakam. Dest mibaram piş khoda. Allah'a hani ellerimi e, uzatıyorum Allah'a doğru. Ba dele pak و روشنم dua konam dua dua. Del <laughs> çok enteresan bir kelime. Çok anlamlara gelebilir. Ama kalp, yani aslında del gönül demek Farsçada ama mide anlamı verir mesela. Bir yerin mi ağrıyor? Evet midem ağrıyor. Delem dert mikone. Hani kalbim değil de midem ağrıyor derler. Mesela kalp anlamı verir, gönül anlamı verir, mide anlamı verir. Çok değişik değişik anlamları var. Burada kalp demek.
Ee, sonra diyor ki pak yani pakize, böyle temiz demek. Roşen yani aydın. Diyor ki e, aydın ve temiz kalbimle dua konam. Dua ediyorum. Dua, dua. Orada <laughs> tekit ediyor. Yani basıyor ki dua edecek. Başka bir şey yapmayacak. Baz ey Huday mehraban. Baz yani yine. Yine ey mihriban Allah, ey şefkatli Allah, yaratıcı. Beşno. Beşno yani dinle. Beşno duahay mera. Dualarımı dinle. Bakın arkadaşlar ha gelmiş, duaha, dualar. Geçen derste demiştik ya her isim ha ile çoğul olabiliyor. Diyor ki Allah işte dualarımı eşit veya dinle. Dua beraye maderem. Beraye arkadaşlar için demek. Mader öğrenmiştik, anne demekti. Diyor ki dua annem için. Dua beraye maderem. Dua ve şadiye baba. Şadi yani mutluluk, sevinç. Diyor ki babamın mutlu olması için dua ediyorum falan. Be hane ha sefa bede. Hane yani ev. Hane ha evler. Evlere sefa ver. Sefa zaten Arapçadan ikimizin diline geçmiş. Evler, e, evlere sefa ver. Be canema vefa bede. Bizim canımıza da vefa ver. Bizi vefalı yap diyor. Evet, böyle bir şarkıydı. Eğer küçük bir çocuğunuz varsa hani bunu e, onun için oku, okutup böyle ezberletebilirsiniz. Çünkü kısa bir şiir. E, eğer ezberletseniz, benim için videosunu gönderseniz ben mutlaka yayınlarım kendi isminizle ve çok da sevinirim eğer böyle bir şey, tabii eğer yapmak isteseniz, zoraki bir şey değildir. Geçelim bugünkü dersimize. Yek و دو و سه راه مدرسه. Böyle <laughs> ben bu dersin ismini çok seviyorum. Yek و دو و سه. Yek yani bir, do yani iki, se yani üç. Rah medrese, okul yolu. Medrese dedik okuldu. Rah yani yol. Yek و دو و سه yani mesela bir, iki, üç, yani insanlar hazır olmak ister, e, ister ya böyle, böyle üç saniyede geliyorum falan. Bu da öyle bir anlam katıyor. Yek ve do ve se rah medrese. Böyle şiir e, dersimizin adı böyle. Gördüğünüz gibi bir sürü şey var. Arabalar var, insanlar, işte ağaçlar olsun, mescid olsun. Bunu okuyabildiniz mi? Mescid-i Nur. Debestan İran. Debestan öğrenmiştik, ilkokul demekti. Bayrak var, İran'ın bayrağı var. Polis bey var. Sonra ruzname furuşi. Ruzname yani gazete. Furuşi ne zaman gelirse yani satan, o satıcı mağazası. Tabii neyi satıyor burada? Ruzname satıyor. Yani gazete satıyor.
Sonra bize anlatmış. Demiş ki bu medrese. Bakın a, medrese. Bu harfi umarım ki şimdiye kadar halletmişsiniz kendi kendiniz için. Hani Azerbaycan'dan izleyenler mutlaka bunu çözmüş. Çünkü bu harf, bu ses orada e, vardır. Ama Türkiye'den izleyenler belki henüz halledememişler ama e, birazcık pratikle hallolur. Biliyorum biraz kafayı karıştırıyor. Ben bu sorunu çok yaşıyorum. Hani birisiyle Farsça öğretmek istesem hep bana sorar. Ya bunların farkı ne? Mesela E ve A, bunları birazcık ilk başta belki seçemeyeceksiniz ama siz yaparsınız. İkincisi mescid. Bakın yine A var. Mescid. Mescid yani cami. Azade zaten bu kızla tanışmıştık. Azade'ydi ismi. Ab, ab, ab e, su demek. Peki hatırlıyor musunuz mavi ne demekti? Bravo, abi. Sadece buna bir tane Y eklemiştik. Abi. Hani suda e, şey ya, böyle mavi ya, aslında ab, abi. Bunlar bir kökten geliyor. Su ve mavisi bir yerden geliyor. Bebin ve begu. Bebin ve begu. Bak ve söyle. Tamam, bakıyoruz. Bunlar gitmiş ekmek almaya. Ekmek arkadaşlar nane oluyor. Nane. Şimdi ben tabloda size göstereceğim. Burada da işte bir mağazaya gelmiş, bir şeyler alıyor. Burada da istgah otobüs. İstgah yani durak. Otobüs de zaten otobüs demek. İstgah otobüs, otobüs durağı demektir. Evet. Şimdi biz bunları geçelim. Şey yapalım hani e, dördüncü derste bakalım, sonra kelimelerin şeyine gidelim. Çünkü ben orada sizin için hazırladım aslında. Sonra oraya geçeriz. Negare çahar. Dördüncü derse geldik. Be medrese residim. Be medrese residim. Be arkadaşlar isimlerden önce gelir. Bakın medrese burada bir isimdir. Yani okul. Ve isme ne anlamı katar? E veya A hali. Mesela e, okula. Bakın burada okula oldu. İsmin A hali oldu. Okula geldik veya yetiştik. Ulaştık. Residim. Ulaştık, yetiştik, geldik falan. Ee, aslında arkadaşlar hani ben birinci derste size söyledim ya, İngilizce ve Farsça gramer olarak benziyor. Mesela İngilizceye de biz to getiriyoruz ya. Ee, mesela I go to school. To diyoruz ya, to school diyoruz. Mesela bakın burada da to gibi bizim ayrı bir edatımız var Farsçada, be gibi. Bunu to gibi e, aklınızda hani şey edin.
E, neydi? Filini getiremedim. İşte <laughs> öyle bilin. Burada bir okulu gösteriyor. İran'da okullar hani şey erkek kız ayrı olur. Gördüğünüz gibi burada bir tane kız okulu, kızlar okulu. Ve hepsi kız olduğu için bakın hatta çalışanlar bile bayan olur. Erkek pe pek orada olmaz. Modir. Modir Farsça'da hani e, hani çok mesela şey yok, cinsiyet yok kelimelerde. Mesela Türkçe'de müdür ve müdüre var. Aslında kadın erkeği farklı ama Farsça'da modir hem mesela bayan olabilir hem erkek olabilir. Öyle bir ayrı, ayrılışı yoktur. Evet, burada öğrendiğimiz kelimeler ne olacak? Medrese yani okul, modir yani müd aslında bu da müdüredir ama dediğimiz gibi Farsça'da öyle bir şeyimiz olmadığı için hem bayan olabilir hem erkek. Abi, ab demiştik su, abi bakın burada var zaten. Ab su demek. Abi yani sadece bir tane ye getirdik bunun şeyine mavi oluyordu. Kelas, kelas yani sınıf. Ketab, ketab yani kitap. Bebin ve begu. Bak ve söyle. Evet, aslında arkadaşlar bunları eğer mesela bir kursumuz olsaydı ki böyle yüz yüze olsaydı onlar mesela burada güzel olurdu. Çünkü mesela ben sizden rica edecektim ki tamam şimdi siz öğrendiğiniz kelimelerle cümle kurmaya çalışın. Bunlar ne yapıyor? <laughs> Çünkü ben şimdi bunları anlatsam çok saçma olur. Çünkü görüyorsunuz zaten bunlar merhabalaşıyor, bilmem vedalaşıyor falan. Aslında yüz yüze olsaydık bunları pratik daha güzel pratik yapabilirdik. Evet, e, kelimelere gelelim. Kelas sınıf demekti. Abi mavi demekti. Ketab kitap demekti. Livan, livan yani bardak. Tup, tup e, Türkçeden Farsçaya geçmiş top demek ama Farsça çekiyorlar. Tup, tup. Mudir, müdür veya müdüre oluyor. Evet, şimdi gelelim kelimelere. Dört, dediğimiz gibi dördüncü dersteyiz. Ve ben bu dersin şeyini de dosyasında Telegram sayfamda, pardon sayfa değil, Telegram kanalımda paylaşıyorum. Oradan gelip indirebilirsiniz. Evet, böyle şiir haletinde biz birden ona kadar bugün öğreneceğiz nasıl Farsça e, okumamız gerekiyor. Ki ben dediğim gibi Latin yani Latin tela, telaffuzunu da sizin için yazdım. Belki Farsça okumak şimdiden size zor gelebilir.
Dediğimiz gibi birden ta ona kadar saymak istiyoruz. Yek, do, se, çahar, panj, şeş, haft, heşt, نه, ده. Bir kere daha hızlı hızlı okuyalım. Yek, do, se, çahar, panj, şeş, haft, heşt, نه, ده. یک, دو, سه, چهار, پنج, شش, هفت, هشت, نه, ده. <laughs> Evet, tabii ki de şaka yapıyorum. Bu kadar hızlı okumamız gerekmiyor. Evet, sonra ab. Ab zaten dedik su demekti. Mescid, mescid cami demek. Medrese okul demek. İstgah, istgah durak. Arkadaşlar bu kelime çok güzel bir yapıdır. Aslında ist ve gah'tan te-, e, oluşuyor. Ist aynen stop diyoruz ya, mesela stop, dur, böyle ist öyle bir şeydir. Mesela, mesela e, düşünün bir yolda gidiyorsun, sonra polis diyor ki ist, yani dur diyor, aslında stop, böyle seni durduruyor. İstgah, gah şey yapıyor, mekan yapıyor, bir sönektir, mekan ismi yapıyor. İstgah yani o yer ki insanlar duruyor. Peki nerede duruyorlar? Durakta duruyorlar. O yüzden istgah böyle ezberlerseniz daha güzel. Tabii ki de bitişik yazıyor bunlar. Ben sadece ayrıttım ki göstereyim nasıl oluşuyor. Mesela demek istiyorum ki otobüs şimdi durağı. Dedik ki Farsça'da önce durak dememiz gerekiyor, sonra otobüs. Ve tamlamalarda tam tersi oluyordu. İstgah otobüs veya otobüs. Farsça'da otobüs diyorlar. İstgah otobüs. Ve çok önemli bir şey. Bakın bir tane E geldi burada. Ben istgah otobüs dedim. Neden bu E geliyor? Ee, işte dil bilgisine geçtiğimiz zaman bunu açıklayacağız ama siz şöyle bilin ki tamlamalarda hep biz bir tane E diyoruz. Sanki kelimeleri birbirine bağlıyoruz. Mesela aynen bu I var ya burada durağı. Bu I burada bizim de bizde şey oluyor. E, E sesi çıkıyor. İstgah işte otobüs mesela. Hiyaban. Bakın H. Hiyaban. Ben neden bunu büyütmedim ya? Unuttum. Çok pardon. E, hiyaban yani cadde. E, aslında cadde kelimesi arkadaşlar Farsça'da da var ama Farsça'da cadde e, şehir dışı yollara cadde diyorlar. Mesela caddedeyim deseniz, mesela ben Tehran'da yaşıyorum ya, mesela siz beni arasanız deseniz ki Sepide ben caddedeyim geliyorum. Ben öyle anlarım ki siz Tehran dışındasınız. Henüz şehir içine girmeyipsiniz. O yüzden hiyaban aslında şehir içi yollar demektir. Farsça'da cadde, Farsça'da şehir dışı yollara deniliyor.
ماشین yani araba, motor yani motosiklet, مأمور راهنمایی. Bakın ben bir tane de başka E dedim burada. مأمور راهنمایی. Dediğimiz gibi tamlamalarda böyle oluyor. Yani E diyoruz. Mesela aynen burada bu gibi memuru. Memur Farsça'da ma'mur diyorlar. Ma'mur. Rahnamayı yani yol gösteren. Hani polisler e, yol gösteriyor bize. Mesela şunu yap, şunu yapma. O yüzden ona ma'mur rahnamayı diyorlar polis yerine. درخت, درخت yani ağaç. پرچم yani bayrak. Bayrak kelimesi Farsça'da var ancak böyle yazılıyor. Beyrak. Beyrak aslında Farsça'da, sanırım Farsça bir kelime aslında. Beyrak perçem demektir ki Türkçe'ye bayrak geçmiş. Hani bu G K dönüşmüş. Bayrak olmuş. پرچم ایران. Bakın E'yi burada yazdı. پرچم ایران. Bir tane E geldi. Neden? Çünkü tamlama var. Mesela İran'ın şeyi veya perçem e, İran bayrağı ya İran'ın bayrağı falan. روزنامه yani gazete. روزنامه de çok güzel bir kelime. Bakın ben bunu ayırtayım. روزنامه de iki kelimeden oluşuyor. روز yani gün, name yani mektup. Sanki her gün için bir mektup yazılıyor. Her günün mektubu yazılıyor. Tabii bu mektuplar ne oluyor? Gazete oluyor. Yani böyle bir felsefesi var bu kelimenin. روزنامه فروشی yani gazete satan mağazası. Siz neyin peşinden فروشی ekleseniz yani onu satan mağaza. Mesela söylüyorum. Mesela سیب yani elma. سیب فروشی yani elma satan mağazası. Mesela hiyar, hıyar yani hiyar. خیار فروشی yani hiyar satan mağaza. روزنامه yani gazete. روزنامه فروشی gazete satan mağazası. Hatta insan satmak mesela آدم فروشی bizde e, insan Adem diyorlar. آدم فروشی mesela insanları satıyorsunuz ya. <laughs> Öyle bir anlam veriyor. Mesela آدم فروش şey derler. İnsan mesela e, nasıl desek? Hmm, neyse ben Türkçesini bulamadım ya. O insanı unutun tamamen. <laughs> مدیر dediğimiz gibi hem müdür oluyor hem müdüre oluyor. کلاس sınıf demektir. لیوان yani bardak. حیاط yani bahçe. Mesela حیاط مدرسه. Mesela okulun bahçesi veya okul bahçesi.
Evet arkadaşlar, bugün bugünün dersi de böyleydi. Umarım e, iyi kelimeler öğrenmişsiniz ama bizim dersimiz buraya kadar bitmedi. Çünkü ben başka bir şey sizin için düşündüm. Başka bir kitabı da paralel bir şekilde başlayacağız. Şimdi e, bu ilk okul dersini biz kapatıyoruz ama dediğimiz gibi ders henüz bitmemiştir. Evet, bahsettiğim kitap şöyle. Ee, İnşallah her derste bir sayfa veya iki sayfada bu kitaptan okuruz. Çünkü e, bizim kısa zamanda böyle bir e, temel oluşturmamız gerekiyor inşallah. Evet, derse yek. Derse yek yani birinci ders yek bugün öğrendik bir demekti. Salam. Salam yani merhaba veya selam. Men. Men yani ben. Bakın men. Şoma. Şoma yani siz. Men yani ben. Şoma yani siz. To. To. To yani sen. Bakın arkadaşlar burada çok güzel bir şey anlatıyor. Mesela diyelim ki siz birisiyle tanışıyorsunuz. Hani merhaba benim ismim budur, sizin isminiz nedir? O da diyecek mesela benim ismim budur falan. E, onları öğreneceğiz. Bakın mesela burada iki tane adam var. Birisi Sara, birisi Arman. Sara kız ismidir. Arman da tabii erkek ismidir burada. Ee, bakın şimdi mesela başka insanlar söylüyor. Nader, Robert. İki tane insan var. Birisi Nader, birisi Robert. Rab Nader diyor ki selam. Esme men Nadere. Esme to çiye? Robert diyecek ki esme men Robert'e. Aslında e, burada konuşulan Farsçayı anlatıyor. Hani biz geçenki derste dedik ya mesela esme men Sepide est, yani benim adım Sepide'dir. O akademik ve kitapta yazılan yani yazılan Farsçadır. Ama mesela diyelim ki siz Tehran'a gelmişsiniz, birisiyle konuşacaksınız. Aslında est çok kitap dili olduğu için insanlar kullanmıyor est fiilini. Est yerine bir tane h kullanıyor. Bakın ben burada size est, est yazayım. Est yerine sadece bir tane H kullanıyorlar. H. Bakın esme men. Benim adım. Esme men Nadere. Bakın Nadere yani Nader est. Esme men Nader est. Dedik ki est yerine H getirmiş. Ki bu H de arkadaşlar H okunmuyor. E okunuyor. Yani siz bunu aynen e, E gibi düşünün. Esme men Nadere. Benim adım Nadir'dir. Esme to çiye. Bakın çiye.
چیه yani nedir? اسم تو چیه yani senin adın nedir? Robert diyor ki اسم من Robert'e. اسم ne kadar kötü yazdım. <laughs> Bir kere daha yazayım ya. Ya gerçekten çok zor. Böyle keyboardla değil de böyle bununla yazmak çok zor ya. Yine kötü oldu arkadaşlar. Yani pardon, bu da اسم, yani aynen bunun gibi bir şey yazacak burada. اسم من Robert'e yani اسم من Robert است aslında. Hadi şimdi biz beraber bir pratik yapalım. سلام اسم من Sepide. اسم تو چیه؟ Ee, siz mesela söyleyin ki اسم من bilmem Zehra'dır mesela. اسم من Zahrae. Bakın bir e diyorum. Artık است demiyorum. Veya bakın mesela burada. سلام اسم من Armane. Bakın Arman kendi başına neyin sonunda H yok ama است yerine kullanacak şey Armane, bir tane E ekliyor. Benim adım Arman'dır. اسم تو چیه؟ اسم تو چیه؟ Senin adın nedir? O da diyor ki Sara. İsmi Sara'ymış. Hatta bakın burada bir kere daha sizin için yazmış. Armane yani Arman است. Yani bu e aynen است işini yapıyor. نداست, Neda است. چیه yani çist. اسم تو چیه yani اسم تو چیست. تو خودمانی است، شما مؤدبانه است. Yani hani diyor ki siz birisine تو deseniz yani sen deseniz hani e, çok böyle samimi, خودمانی yani samimi. Çok samimidir diyor. شما مؤدبانه است. شما diyor saygılıdır. Muaddeb, muaddebane yani saygılı. Ancak biz bir şeyi açıklayalım. Hani biz dedik ya است yerine H geliyor. Bakın her şey için bu geçerli. Sadece bir tane istisna var. Mesela diyelim ki birinin ismi sesli bir harfle bitmiş. Mesela Neda. Bakın A ile bitmiş. Ben burada dedim ya aslında o E, o H, E sesi veriyor. Neda da aynen A ile bitmiş. Bakın Farsça'da hiçbir zaman iki sesli arka arkaya telaffuz olunamaz. Mesela Neda, bakın Neda E diyemem böyle. Neda E diyemem. Bakın çünkü mesela bunu Neda düşünüyor. Sonu A ile bitmiş. Ben neden öyle o kadar alışmışım ki Farsça o taraftan yazıyorum. Böyle saçmaladım. Evet, mesela siz bunu düşünün şimdi. Neda.
Bir tane de e eklemek istiyorum ast yerine. Yani Neda ast yerine Neda e demek istiyorum. Bakın Neda zaten kendisi bir sesli harfle bitmiş. E de zaten sesli bir harf ve Farsça'da kesinlikle iki sesli harf bir araya gelen, gelebilmez. O yüzden burada E gelebilmez. Aynen bakın ast geliyor. Yani e, sesli harfle biten isimler olsun. Yani insan ismi olsun veya bilmem herhangi bir şey olsun. Eğer sesli bir harfle bitiyorsa biz ast yani onu götüremeyiz aradan. Ama ast elifini götürebiliyoruz. Yani ast aynen böyle ya. Ast şöyle ya. Elifini kaldırıyoruz. Bakın nedast. Esmemen nedast. Hatta bunları sileyim daha güzel görün. Bakın Neda'yı yazmış. Neda'yı burada yazmış gördüğünüz gibi. Ama ast yerine S ve T yazmış. Yani elifini kaldırmış. Neda ast yerine nedast oldu. Esmemen nedast. O zaman eğer sizin isminiz de mesela sesli bir harfle bitiyorsa, mesela geçen derste ben rica etmiştim ki herkes gelsin kendi ismini yazsın. Sağ olsun Reza Bey gelmiş yazmıştı. Yazmıştı ki esmemen Reza ast. Bakın Reza. Reza. Reza da aynen sesli bir harfle bitiyor. O yüzden ben Reza E diyemem. Çünkü dedik Farsça'da iki tane sesli harf arka arkaya gelemez. O yüzden biz ast yerine st ekliyoruz. Bakın st. Rezast. Yani Reza Bey bundan sonra böyle diyebilir. Esmemen Rezast. Esmemen Rezast. Esmemen Nedast. Esmemen Zahrast. Bakın hep sesli harfle bitenler bir tane st. St. <laughs> Çok ya çok komik ekliyoruz. Yani ast yerine mesela est böyle ya est. Bu e'sini kaldırıyoruz. St kalıyor. Esmemen Rezast böyle kalıyor. Ya umarım ki ben güzel anlatabilmişim şimdiye kadar ya. Çok e, çabalıyorum ki böyle kolay bir şekilde anlatayım ama gerçekten böyle yüz yüze olsaydık daha güzel anlatabilirdim ama maalesef böyle ben teknolojiyle yani hoşuma içime sinmiyor ya. Şimdi anlattım da ama umarım ki e, aydın olmuştur da sizin için. Evet, bu dersimiz de bitti. Dediğim gibi Telegram sayfamda dosyasını paylaşacağım. Ve lütfen yorumlarda bana yazın hani dersler böyle iyi oluyor mu olmuyor mu falan. Ben hepsini okuyup teker teker cevaplarım. Görüşmek üzere arkadaşlar.